Bu arada dur anlatayım. Dur kadroya gireyim de öyle anlatayım. Kadro görünüyor değil mi? Tamam. Yeni kadromuz bu. Ne yaptık? Rodrygo'yu yaptım. Rodrygo'yu ben yapabilirim sanıyordum elimdeki fodderlarla ama elimde o kadar yüksek fodder yokmuş. Yani bir 150k falan harcadım. 150-200k falan arası bir şey harcadım Rodrygo'ya. O yüzden de param kalmadı zaten. Ne kadar vardı bende? 500 küsür vardı. İşte 150'sini harcadım. Diğer oyuncuları falan sattım. Kadroyu da sattım. Bakalım nasıl olacak? Yani son forvet oynayacak. Forvet bulamadım abi çünkü adam akıllı bir forvet bulamadım. Bir de param da yetmedi açıkçası. Para da yoktu. Satılabilir bir şeyim de pek kalmadı. Yani 83'ler 84'ler bile satılmıyor şu anda. Böyle bir kadro yaptık. Bakalım nasıl olacak. Yani Dembele, Son, Rodrygo. Ya Rodrygo'dan beklentim büyük ya. Yani güzel kart çünkü. İlk dokunuş şeyi de var. Umarım güzel bir gameplay olur bu kadroyla. Ult Aslan. Ama olmaz ki ya şimdi daha ilkten. Ult Aslan geldi abi. Wilson, Darwin Nunez. Kyle Walker'ı ben defansif olarak iyi de diğeri kötü ya. Son. Sonaldo. Son var ya şeyden sonra forvette Rashford'dan sonra bayağı iyi geldi. Ben de o. Rodrygo atalım mı oğlum artık? Güzel. Ay çok korktum kaçıracak diye. Rodrygo'yu beğendim ya, fena değil. Yanlış yaptım. Ya beyler. Abi bu Bruno Guimaraes hayatında kaç tane böyle gol atmış ya? Sonun plase trade'i var değil mi? Evet. Sonun plase trade'i var. Ve yeşil miydi? Değildi sanırım ya. 46 MS'de giriyoruz ama işte server çok yoğun herhalde. Kadro değişmiş. 0K. 0 param var. Hiç kalmadı. Kendi kadromu sattım. Bu kadroyu kurduk. 0. Bir de Rodrygo'yu yaptık. FC Serrudi. Van Dijk. Oh. Griezmann. Son. Eyvah eyvah. Oha. Haftanın takımı Salah var bir de ya. Kaçırma kaçırma. Kaçırma. Atacak onu her türlü. Bekle. Yukarı geliyor. Adam geliyor. Geldi. Geldi.
Kaç. Marquinhos acaba orada o adamı tutman gerekiyor olabilir mi canım kardeşim ya? Yani nereye gidiyorsun? Ben bilerek orada bilgisayara bıraktım ki belki şey yapar dedim. Adam durmuyor ya. Salah abi. Plase trade'i var ya, yapacak bir şey yok. Rodrygo yapma be oğlum. Yürü lan yürü. Biraz hızlı beyler hadi ya. Hadi hadi. Abicim. Ya bu kadar ama ya orada kapatıyoruz da o kadar rahat. Ya şu Peti'yi Allah aşkına benden alın ya. İnaki be. Attı oğlum bu adam atıyor ya. Resmi burada ya. Penaltı. Evet abi evet. Yani bağlantısı da iyi olunca dediğin gibi rakibi savunulmuyor. Haydi bu galibiyet olmalı. FC Zio Mayel. Bonucci ooo. Messi sıfır kimya mı? Evet sıfır kimya. Yo Bonucci ile mi kimyası vardı onun? Beyler Messi'nin ya adam bu Messi'yi sırf R1 dribbling yapmak için aldı. Bunu hepimiz biliyoruz. Bir de sanki bilmiyorum fark ettiniz mi gelişmiş savunmada bir sıkıntı var. Yani önceki gibi değil gelişmiş savunma. Rodrygo güzel. Yapılır abi bak. Nasıl çıktı oradan. Oho Rodrygo ben dedi hiç gitmem dedi. Bak şimdi burası çok kritik. Bak. İşte bak ne oldu şimdi? Mesela ben bunu savundum abi. Ben bunu savundum ama yedik. Davies'e bak bizi karısı yaptı ya. Al bu da son ama. Orada etkili. Yoksa Jockey ile oyuncuyu karşılayıp X'e basarsanız ayvayı yediniz.
Ya abi ama yani abi oğlum iki tane adam var ya. Bir tane adamı var abi. Son bu son. Kolo Muani vallahi daha iyiydi kanatta ya. En azından bir fiziği falan vardı, gidiyordu. Bir de 150, 150, 160 seç adamı. Hay ananın. Ya abi bıktım, bıktım, bıktım ya, bıktım ya. Lan oğlum. Aha. Ama dedim bak, aha dedim. Dedim ben orada buldum mu yapıştırırım abi. Lisurci aynı amblemli arkadaş geldi. Ake, Nuno Mendes. Abi takım kötü. Ama yani biliyoruz böyle adamların psikopat olduğunu. Ne yapacağım? Yani şunu zaten sabahtan beri onu kapatıyordum. Nasıl yedik oradan? Demek ki iyi kapatamamış. Adam bir de Gakpo ile yaptı. Onu çok ağrıma gitti. Ben dedim ama bak bu adam bir sıkıntılı. Rashford koş bu oğlum. Senin koşman lazım ya. Senin hiçbir meziyetin yok koşmaktan başka. Yani power'ını da denk getiremiyoruz. Ake'ye bak ya. Lan oğlum adam defans Ake ile oynuyor ya. Şaka gibi. Ruh hastası bırak beni. Gir abi R1'le. Ake'ne sokayım ama. Ya adam değeri yok ya. Coins değeri yok adamın ya. Ake ya. Bu adam bizi var ya çoğaltır çoğaltır. Ben sana söylüyorum. Bu adam bizi çoğaltır. Abi bu kadar gerçekten iyi oynamazsın ya şu kadroyla. Bak. Söveceğim. Sövünce bak bir gol daha yersek bütün umutlarımız gider. Abi ama girsene, girsene. Ha vur. FC Cazo. Oblak, Kim Min-jae, Upamecano, Davies geldi. Bak yorum yapmayacağım abi. Kadrosu çok iyi değil.
Yedik. Yedik abi, bu kadar basit yani. Çok belli. Yok oğlum, adamlar iyi ya. Adamlar iyi. Ama kanattan da giremiyoruz ki. Nereden gireceğiz biz bu adama? Ayvayı yedik. GG. GG. Yapacak bir şey yok. Donnarumma, Marquinhos, Verratti, Osimhen, Kvara. Beni 23'teyken yenmişti. Aa. Güzel güzel. Rodrygo güzel. Penaltı tabii ki. Tabii ki penaltı. Başka ne olabilir ki? Sola atladım da. Bu kadar rahat pas alabiliyor muyuz? Ay an. Ya yok abi, ben vallahi çok sıkıldım. Bu işin boku çıktı artık yani. Yani saçma sapan nerelerden kaçtı o toplar ya. Nereden kaçtı? Şuna bak, isabetsizlere bak ya. Şuradan dışarı vurdu ya. Kurtarışlara bak. Tam Tope Kante. 4-3-2-1'in kanatlısı. Ben yorum yapmayacağım. En son Kolo Muani geldiğinde içinden Mbappe artı Ronaldo çıkmıştı. Uf, çok iyi döndü.
11. <laughs> Gerçekten o duruma geldik ya. 11 yapar inşallahtayız şu anda. Hadi be. Şu Rashford'un 3 zayıf ayağı beni çok rahatsız ediyor. Yedik mi? O nasıl oldu öyle? Oyuncu değiştirelim. Bu maçı kazanmamız lazım. Bilmiyorum farkında mıyız ama. Adam da biraz açık oynamaya başladı gibi. Evet. Keselim artık cezasını. Çok şükür. Adam full baskıya döndü bu arada. Full. Şans da var. Çünkü Tchouaméni mesela oh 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 en sevdiğim. En sevdiğim oh. Oh oh işte bu. VL bu abi. Ya bunlar olacak ki oyunun bir anlamı olsun ya. Çok güzel döndün Cuadrado, yürü oğlum. Yeter ama. Yeter yani. Yeter, bir yerde bize dönmesi gerekiyor bu şansın artık. Gol olmaması gerekiyor. Pipatu. Haydi. Oblak, Arroyo, Kunde, Bellingham, Katoto, Oshoala, Rodrygo, Cascarino. Güzel. Heh, bu kadardı işte. Bir de kontra. Hani öyle bir yerde kaybediyoruz ki direkt kontra. Aa, gole bak. <laughs> Gole bak.
Goal for the visitors, number 7, Heung-min Son.
Penaltı. Al. Oğlum nereye atayım? Lütfen. Heh.
Çıkmaz mı? Aa çıktı lan. Of. Gidip şu maçı kazanıyorsun ya. Salak salak. Az. Bir tane galiba adam akıllı oynadık. O da bu maçtı. Çünkü bak rakip zor olunca seni de öyle oynamaya itiyor. Çünkü yapabilecek bir şeyin kalmıyor. Sanırım o yüzden öyle bir oyun oynadık. Abi Mbappe gelsen olur. Bak önceki kadroyu sattık. Önceki kadromu toplasan hani satılamazları çıkardığın zaman 150k falandı. Şöyle bir kadro kurduk. Yine bir şey değişmiyor abi. Yani oyun garip. Bir de tabii oynayanda da bitiyor biraz. Yani gerçekten bir anlamı yok ya. İyi kadro kuruyorsun yine 11. Kötü kadro kuruyorsun yine 11 ya da 14 aynı şey işte. Yani bir fark etmiyor ya. R9 mu 25 MS internet mi? 25 MS internet tabii ki. Ben de yani 25 de fazla da bu arada. 10 MS olsa 10 MS olsa atıyorum ki Neymar'ı R9 gibi oynatırsın. Evet yine 11, yine 11, yine 11. Bakalım neler gelecek. Haydi. Bernardo Silva güzel. Bunu alayım. İki tane Arsenal'den geldi zaten. Mbappe yok. Çok zor abi. Bir MS oynayalım. Evet Almanlar gibi mesela. Modric. Tamam burası çöp. Zaten çok zordu. Haydi bu sezon ilerlemesi paketi. Walkout yok. Yok yok. Takımı göstereyim dur. Hemen göstereceğim. Paketleri açayım göstereceğim takımı. Nadir oyuncu paketi hadi oğlum be satılabilir be. Walkout yok. Jota mu? Yok. Bir Mendy falan gelsin bari. O da yok. Ultimate açacağım ya. Promo var mı? Yok. Walkout var ama. Walkout değil. Allah Allah. Bir şey gelmedi ya. Almanya geldiyse zaten çok da şey yapmaya gerek yok. Kroos. Arkası Renard. Gayet kötü abi.
Dembele ne yaptın mesela kardeşim? 10 maç 1 gol 4 asist yapmışsın. Reş şey ne yapmış? Son 10 maç 8 gol 1 asist. Baba forvet işte sonu oynatıyorum orada. Sonda ne kadar baba işte. Belki daha ya onun yerine iş yapabilecek kartlar var ya. Ya ben Rafinha ile de Dembele kadar oynarım yani. Ekstra bir şey yaptığını göremedim ama belki de ben kullanamadım. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yarın ya da belli olmaz akşam görüşürüz. Haydi iyi akşamlar.